Yepyeni bir Hay Day bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hay Day'e girmeli yıllar oldu yıllar. Yani ben girdim de videosu gelmeli yıllar oldu. Bakın çiftliğimin son hali bu hale geldi. Bu arada çiftliği de size göstereyim. Klana gelmek isteyenler, daha doğrusu mahalleye gelmek isteyenler gelsinler. Mahallemizin etiketi belli. Hakuna Mahallesi. <laughs> Birazcık saçma oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi bizi bekleyen bir sürü görev var. Burada elma isteyen bir kızcağız var. Fakat bizde elma kaç tane var? 33 tane var. Ama ben veremem elma. Elma biriktirmek için arkadaşlar bol bol ağaç satın almanız gerekiyor. Yani bayağı ağaç satın alıyorsunuz. Elma bittikten sonra ağaç kuruyor. Tekrardan satın almanız gerekiyor. Böyle saçma bir şey görmedim ben hayatımda. Elma ağacını dikersiniz bir kere, her sene meyvesini verir zaten o. Şimdi burada ineklerimiz aç. Tamam, ben hatırladım şu anda. Bizim soyamız yoktu arkadaşlar. Soya fasulyesi yoktu bizde. Hatta bakalım kaç tane var elimizde. 12 tane var ve biz bu 12 tane ile ben yine besin yapmayacağım. Ben bu 12 tane yine ekeceğim arkadaşlar. Hepsini ekeceğim. Bir tane bile bırakmayacağım. Çünkü deli gibi ihtiyacımız var. Deli gibi soya fasulyesine ihtiyacımız var. Hatta markette varsa bir tane de alacağım ondan. Hemen gazete ilanlarına bakalım burada soya fasulyesi var mı diye. Soya, soya, soya. Soya, soya. Soya fasulyesi yok. Yalnız 1000 tane 4 1000 liraya 4 tane kalas veriyor. Alayım mı şundan? Hadi aldım abi. Aldım. 2 tanesini aldım. Kalas lazım olan bir şey. Birazcık para harcadık ama olsun. Aa, adamda bakın kedi işareti var. Yukarıdaki avatarına bakın. Tiny Associate'in. O ne anlamı geliyor acaba? Şimdi arkadaşlar bizim domuzcuklar şişmişler burada. Onları hemen şöyle bir toparlayalım. Aa, bizim dolmuş bir şeyler ama bakalım yetiyor mu yükseltmeye. 3 tane vida lazım. Civata lazım daha doğrusu. O yüzden yükseltemiyoruz. Onun yerine buradan bir şeyler üretelim. Mesela tavuklarımızı önce yumurtalarını da alamıyoruz. Yumurtaları satsak mı, ne yapsak? Dur bir dakika bekleyin. Şunları bir toparlayalım. Tabii toparlayamıyorum. <laughs> Mısırları ekelim. Güzel. Başka ne ekelim burada? Soya fasulyeni ekmeye devam edelim. Tamamen soya fasulyesi arkadaşlar. Buradan birazcık daha bundan ekelim, pamuktan. Başka az olandan hangisi var? Bir bakayım şöyle. Şeker kamışı. Aa, buğdaydan az var. Buğday ekelim. Hem buğdaylarımız olmuş olur. Bunu da toparla. Buralara da biraz daha buğday ekelim. Buğday. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar siparişlerimizde hiçbir şey yok. Çünkü siparişlerimizde bir gömlek lazım. Burada kurabiye üretmişimdir ben ya. Kurabiye vardır. Aynen. Ağıl dolu tabii ki de. Şöyle yapalım bir dakika. Bundan üretelim. Bunlar çok gidiyor. Hatta hepsini bundan üret. Ondan sonra buradaki bir tane kurabiyeyi al. Direkt kreşe bir siparişlerini yollayalım. Bir tane kurabiye için sipariş iptal olmasın. Bu kızcağıza elmaları veremeyeceğim maalesef. 4.31 altında bayağı iyi. 14 tane elmayı normalde biz kaç satabiliyoruz? Hemen bakalım. 14 tane elma. 10 tanesi 396'ya satıyormuşuz zaten. Bu kaç veriyor bize?
14 tanesine. 431. Yok abi, hayır, üzgünüm. Satamam, maalesef satamam. Evet, bizden, bende ondan yok maalesef. Peki sende bir şeyler var mı satılık? Senden alırım Greg. Greg çünkü her şey ucuza satıyor arkadaşlar. O yüzden sizler de hemen alın. Aa, al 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 al. Bir dakika, bize yer lazım. Benim çünkü domuzların yemi yoktu galiba arkadaşlar. Tamam, her şeyi aldım. Bir tek domuz yemiyle dinamiti alamadık. Hemen yer açayım onunla ilgili. Bunları abi hiçbir şey yapamıyorum. Dur. Bunları besleyelim. Tamam, besledik. Buraya ne ekebiliriz? Soya, aynen. Şeyden yok, bundan yok. Bundan da yok. Biz yine bunu da ekemiyoruz. Buğdayımız yok. Burada bir tane kart çıktı. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Yumurtaları bir tane yumurta topladık. Daha niye toplayamıyoruz? Yer yok çünkü. Tamam, satacağız, yapacak bir şey yok. Hani ben üretim yaparım dedim. Mesela bunları harcayalım. Dur, üretim yapalım, bir daha bakalım ondan sonra. Bunun için ne lazım? Bir tane buğdayımız eksik. Abi buğday niye bu kadar lazım oldu bize? 16 saniye sonra buğday çıkacak. O zaman öyle bakalım ona. Ben bakacağım, yine şey varsa alacağım buradan. Soya fasulyesi falan. Bakalım hızlıca bakalım. Aa bir dakika, çivi. 5 tanesi 1350 bence iyi, alayım mı? Pamuk almıyorum, tamam tamam almıyorum. Bende yer yok zaten. Biz en iyisi bir şeyler satalım arkadaşlar buradan. Başka türlü olur yok bu işin. Bizim dolu alan şey bu. Ağıl depolaması bizim çok dolu şu anda. Biz buradan ne satabiliriz? Bayağı da bir şeyimiz var aslında burada. Satmaktan ziyade şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın. Mesela bunu keselim. Bunu keselim. Birazcık buraları biraz açabiliriz ya. Şu büyük ağacı mesela kes. Bunları biraz kes. Aynen, buraları birazcık açabiliriz arkadaşlar. Kocaman arazimiz var. Biz bir yere sıkışıp kaldık resmen. Hatta hepsini harcayabiliriz bunlara ya. Aynen öyle. Çünkü ben bunları satsam bunları neyle keseceğim daha sonra? Normalde yeşillik olması hoşuma gidiyor ama bir yerde buralar bize lazım olacak ilerleyen zamanlarda. Çünkü daha tarla alımları açılmadı. Olan tarlamızı idare edeceğiz birazcık. Şimdi burayı güzel açtık. Bunu alabilir miyiz? Bunu alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Bir tane şunu alalım. Orası birazcık daha temiz olsun. Tamam. Arka tarafı güzel temizledik. Bayağı yer açıldı. Buradan buğdaylarımız çıktı. Buğdayları hemen buradan biçelim. Gayet güzel. Biz buğdayı ne için yapacaktık? Burada bir şeyleri ekemiyorduk az önce. Burada da güzel şey çıkarmışız. Ekmekle hamburger yapalım. Hamburger çok güzel gidiyor siparişlerde. Bol bol hamburgerimiz olsun. Bunun için ne lazım? Her şey var. Tamam. Şimdi iki tane ondan yapmışız ahududulu kekten. Biz bir tane kurabiye atalım. Kurabiye her zaman lazım oluyor ve şekerimiz yokmuş. Hemen şekeri buradan tedarik edelim. Tamam.
Kurabiye koydum. Şekersiz olmaz arkadaşlar kurabiyeler. Buradan şimdi iki tane bunu harcadık ya. Bundan iki tane geri koyalım. Ondan sonra bir tane de şerbet üretelim. Şerbetimiz az kalmış çünkü. Burada bizim bazı gömleklerimiz vesairemiz geldi ve 21 seviye olduk arkadaşlar. Mükemmel. Ne veriyor? Evet. Bunlar. Aa, bundan ne verebiliyoruz? Tamam. Aa, bu ne? 3 tane şey istiyor, veremem. Şimdi bir saniye. Bana en çok lazım olan şey pamuklu kumaş. O yüzden bunları direkt üretiyorum. Üçünü birden. Aslında bunda bir tane daha slot açabiliriz. Daha fazla üretebilmek için. Fakat onun şu an sırası değil bence. Burada ne lazım? Bakın bunları üretmek için ondan lazım. Pamuk lazım. Burada hiçbir şey üretemiyoruz şu anda. Bunda ne var? Bakalım. Her şeyi aldık. Burada. Aa, burayı üretebiliriz. Tamam. Buradan bir saniye. Havuçlu turtadan 1 saatte üretiliyor ve 4 tane kalmış. Bundan 3 saatte üretiliyor. Bundan 2 saatte. Tamam. Havuç turtadan bir tane eklesin. Bir tane de arkadaşlar şu neydi bu? Bal kabaklı turta eklesin. Buradan da hiçbir şey yok. Tamam. Burada bunları da hallettik. Mısırlarımız var oluverdi. Mısırları toparlayalım. Buğdayı tekrar ekelim. Buğday bize çok lazım olacak ve buğdayımız çok az kalmış. Çünkü bakın hiçbir şeye basamıyoruz buğday olmadığı için. Buğday o yüzden çok önemli. Hayvanlarımız yemsiz kaldı ve bir dakika. Bizim yem ihtiyacımızı karşılayacak Greg vardı. Domuz yemi mi veriyordu o? Bir bakalım. Hiç yoktan domuzlarımızın karnı doyar. Vay, arabaya bakın. Arabayı böyle değiştirebiliyorsak güzelmiş. Tamam, bunları aldık. Şimdi eve geri dönelim. Bak bir dakika. Domuzları en azından bir kısmını toparlayalım. Bir kısmını besleyelim. Aslında ikisi de aynı kısım oldu ama olsun. Ha, bir tane daha köşe. Bak köşeye. Bak da sıkışmış köşede sanki değil mi arkadaşlar? Köşede sıkışmış gibi. Neyse onu da toparlayalım. Tamam. Yemini de verelim. Aa, o niye öyle oldu? Tamam, mis gibi. Yemini her şeyini verdik. Bunları toparlayalım. Elimizde az önce yün eksikti. Yün lazımdı. Yün ne için lazımdı? Yün ne için lazımdı arkadaşlar? Bunun için lazım. Cowboy botu. Bir tane cowboy botu yapalım. Belli olmaz, lazım olur. Yün başka ne için lazım? Bunlar için lazımdı fakat hepsini hallettik bunların. Aynen. Hepsini tek bir şeye bastık. Bunlar üretimde, bunlar üretimde. Patlamış mısır kabı da üretimde. Turta fırını hepsi üretimde. Buraya bakalım arkadaşlar. Mandıraya hiç bakmadık. Evet, buraya bir tane tereyağı üretelim. Tereyağdan çok az kalmış. Hatta tereyağdan 2 tane ürettik. Hatta o tereyağı da 4 yapamıyoruz. Süt kalmadı elimizde. Krema. Bir tane krema üretebiliyoruz aslında ama onun yerine biz buradaki abi inekler hiçbir şekilde ne süt üretmiş. Çünkü biz beslememişiz inekleri. Bunların hepsi boş yani muhtemelen buradaki şeylerin hepsi. Bunlar yem bekliyor. Bunlara hemen yemlerini verelim. Çok iyi. Farm Pass hedefini de yapmışız. Onu da alalım hemen.
10 çiftlik hayvanı besle, tamam. Ben bu arada bu görevi yani yapacaktım dün akşam arkadaşlar. Bu dün akşam açtım. Bir saatte mi ne bitiyordu ekmek toplama görevi. O ara elimde buğdayım yoktu. Buğday basıp öyle yapıyordum falan. Bir baktım bir saat geçmiş. O ara unutmuşum. O yüzden o kaldı gitti. Öyle de şey olmuyor yani yenilenmiyor falan. Elmas istiyor. Evet, buğdaylarımız gözümüzün önünde hepsi oluverdi. Buğdayları toparlayalım. Şimdi buğdaylarımız oradayken biz buraya ne ekebiliyoruz arkadaşlar? Bir bakalım. Abi bize acil lazım ya bu soya fasulyesinden. Soya fasulyesi değil mi o? Bir dakika. Aynen, soya fasulyesinden bize acil lazım. Mecburen yine gazete ilanlarına bakacağız. Direkt soya fasulyesini bakacağım. Başka bir şeye odaklanmayacağım. Çünkü kaçıyor elimizden. Elimizden kaçmasına ve yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Yani yem üretemiyorum. Hayvanlar aç kaldı. Satacak olanları klana beklerim. YouTube Meliş varmış. Nasılsınız? Kimde ekmek var? Ya ekmek veririm. Ekmek veririm. Dur. Veririm. Fakat soya fasulyesi, dur. Yazamıyorum. Fasulyesi isterim. Tamam. Hop. Tamam. Yani şey anlamaz inşallah karşılıklı yapmıyor falan diye. Çünkü öyle yani. Doğru anlar falan. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar 24 tane tavuğu ben ne yapayım oğlum, tavuk yemini? 2 tane o var. 2 tane ondan var. Bize süt yani inek yemi lazım. İnek yemi alalım abi. Ne kastık bu kadar? İnek yemine bak. Dur hızlı hızlı bakalım inek yemine. İnek yemi, inek yemi. İnek yemi yok. Evet. İnekler yemsiz kaldı. 17.000 altınımız var bu arada. Bir dakika, biz bir şeyler yapabiliyor muyuz buradan? Biraz daha domuzcuk getirebiliyoruz. Domuzcuklar şu an bizim acil işimiz değiller. Burada evcil hayvanlar var bazı. Tamam, buraya geç. Burada ne var? Evet, bir tane köpek evi var. Aslında bak bir tane köpek evi yapabiliriz biliyor musunuz? Yapalım bir tane köpek evi ama köpeğimiz yok. Bir tane de köpek alalım o zaman. Ben orada bir sipariş mi gördüm? Evet. Siparişi görürsem arkadaşlar her şeyi boş veririm. Direkt sipariş yollarım. Bir tane köpek evi yapalım. Köpek alabiliyor muyuz? Önce ona bakalım tabii. Köpek burada var bir tane. Puan toplamak için besle. Ben bunu direkt alabiliyor muyum? Ev satın al. Tamam, alalım abi. Bir dakika. Şurada mıydı? Aynen burada. Bir tane kulübe satın aldık. Kulübeyi şuraya bir bırakalım mesela. Hayvanı aldım. Direkt koyabiliyor muyum hayvanı? Burada boş yer yok. Nasıl ya? Elmas... Aa, iki tane daha kart istiyor. Kartsız biz bunu alamıyor muyuz arkadaşlar? Kartlarım benim neymiş? Buradaymış. Kartsız evcil hayvan alamıyor muyuz parayla?
Güzel. Demek onlara bir şey yapmışlar. Parayla satın alamazsınız falan mantığına getirmişler belki de. İnce mesaj. Burada Suzu'nun dükkanına siparişleri hemen yollayalım. Siparişler önemli şeyler oyunda benim için. Bakalım. Burada biraz daha pamuğa devam edelim arkadaşlar. Bir tane daha ekelim. Full hepsini ek. Bir tane bile kalmasın elimizde. Hiç gerek yok. Burada birazcık şeker kamışı, birazcık mısır. Son iki sıraya da havuç ekelim. Havuç ekmedik. Siparişlerimizin şey geldi. Parası geldi. Tamam, yapacak bir şey yok maalesef. Hadi bunların yumurtalarını toplayabiliyorum. Bir tane yumurta var. Burada bayağı bir yumurta var. O bir dakika oğlum, biz zaten bunların yumurtalarını toplamamışız. Bunları besle besle besle. Elimizde sayısız bir şekilde tavuk yemi var. Başka bir yem basamadığım için tavuk yemi bastım paso. Ne istiyor? Gömlek mi istiyor? Kaç para? Elimde yokmuş maalesef. Hayır, üzgünüm. Elimde olsa belki satardım sana. Kulübeyi de biz buraya koymayız. Onu nereye koyarız? Eve biraz yakın olsun, böyle yanımızda olsun hayvanımız. Ha bak, bu arka bahçe olabilir aslında, aynen. Birazcık daha şöyle yaparız. Tamam dur. Bu tarz olabilir yani. Belki çeviririz onu. Yok, öbür türlü daha iyi. Böyle daha iyi. Bir saniye, başka bir şey kaldı mı? Biz en azından bunları boş bırakmayalım arkadaşlar. Biz bunlara tavuk yemi ekmeye devam edelim. Olmadı bunları satarız güzel fiyattan. Hatta biz böyle tavuk yemi çiftliğine dönüşebiliriz böyle bunlardan para kazanmak için. Bence güzel ürettik. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.